Evet arkadaşlar, God of War 3 Remastered serimize kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyoruz. Hatırlarsanız tam bu noktada kalmıştık. Kanalımızdan bizi Histaspace olarak arattığınız zaman YouTube'da bulabilirsiniz. Abone olursanız kanalımıza çok sevinirim. Beğendiğiniz videolar hakkında da yorumlarınızı bırakırsanız dikkate alınacaktır arkadaşlar. Beğendiğiniz videolarda bir beğen atarsanız yine beni çok mutlu etmiş olursunuz diyerekten videoya başlıyorum. God of War 3 Remastered tüm hızıyla devam ediyor. Evet, en son bu noktada bırakmıştık arkadaşlar. Şimdi benim bir saniye. Evet. Telefonu sessiz alayım arkadaşlar da. Geçenki videoda telefonum çalmıştı. <laughs> Sıkıntı oluşturuyor. Evet. Evet, şimdi bu kolu çekeceğiz. Aşağıya doğru ineceğiz. Ne oluyor? Ne oluyor? Onlar kim ya? Kaç kaç. Ya biz bunları öldüremeyiz ki. İşte bize böyle bir şey lazım. Anca bu öldürür. Evet, gel bakayım bebeğim. Var mı başka, var mı? Hadi ya, bunlar bu kalkanlar ne ya böyle? Bir daha büyü, bir daha büyü.
Var mı başka, var mı ha? Var mı la? Şöyle Kratos'u yakından görelim ya. Bak, tam bu açıdan yakından gözüküyor şöyle. Oo, çok sinirli ya adam, baksana. Bak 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 bak. Detaylara bak. Yalnız iyi çizmişler ha. Gayet yakından görebiliyoruz şu an. Nereye geldik? Evet, şöyle etrafı bir gezinelim bakalım. Buralara biz inmişiz de şu... Ha. Burada az önce biz bunları... Tamam. Şunları açıp açıp bir okuyalım ya. Ben hepsini bir merak ettim arkadaşlar. Belki merak edeniniz vardır. Yük çarkı demiş. Evet, az önce bunu döndürmüştük. Üzerinde Olimpos'un ağırlığıyla yük çarkı kolaylıkla hareket ettirilemez. Labirentin kalbini serbest bırakmak büyük bir fedakarlık gerektirir diyor. Evet, yan tarafta ne varmış? Labirentin kalbi. Labirentin kalbinde Olimpos alevini bile söndürüp içinde yatan gücü açığa çıkartacak kadar büyük bir tutku yürek gibi atıyor. İçinde yatan gücü açığa çıkartacak kadar büyük bir tutku. Şu herhalde Pandora, bakın resimdeki. Şu hatırlarsınız arkadaşlar, 4-5 bölüm öncesindeydi zannedersem. Böyle bir kutuların üzerinde kutular vardı böyle, minotorlarla falan savaşmıştık. Uzaktan böyle bir mavi ışık geliyordu. Herhalde bu o orası. Neyse bakalım başka ne var? Böyle bir şeyler öğrenebileceğimiz. Aa bak burada bir şey var. Ya, iyi ki baktık bak, görüyorsunuz mu? Oo. Burada bir yer daha var hatta ya. Şurada. Uf, 3 tane kutu var ya. Ey maşallah. Kılıçlarımıza biraz daha büyük puan basalım. Ben bu kılıçları 5 level yapacağım. Kafaya koydum. Başka var mı böyle bir şey bak. Az önce bulduk yine bir şeyler.
Burada bir kayıtlama noktası var. Oraya kayıtlasam mı acaba oyunu diye. Ne oluyor lan? Şurada ne oluyor? Aa, buradan gelmiştik. Bu zincirden. Evet, neyse devam edelim. Şuraya ben bir kayıtlayayım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Bekleteceğim sizi, kusura bakmayın. Evet, tam şuraya bir kayıt oluşturalım. Oldu. Şimdi nereden gitmemiz lazımdı bizim? Şu merdivenden yukarı çıkmamız lazımdı. Bir kayıt noktası daha varmış. Aslında oraya da kayıtlayayım ya. Burada da bir kayıt olsun. Şuraya da hemen hızlıca kaydettik. Arkadaşlar buraya da dolaşmak istiyorum. Belki burada da bir şey vardır. Az önce bakın bir dolaşalım dedik. Bir şeyler bulduk. Şöyle etrafa baksak. Bu duvar resimlerini de güzel yapmışlar ya. Baksana. Şu sanırsam Hera mı? Galiba o. Bu Ares. Şurada Zeus var. Şurada Poseidon var. Şu kim oluyor? Onu bilmiyorum. Şu Poseidon'un da. Başka neler var? Şurada bir resim var. Burada Hades'le Helios ve Zeus sanırsam. Arkada bir daha var. Tam şurada ama o kim bilmiyorum. Yalnız çok güzelmiş ya çizimler. Oyundaki sanat yönetimi iyi. Güzel çalışılmış. Yerde de belki şöyle pislik falan olmasın. Bakalım. <laughs> Herhalde burada bir şey yok ya arkadaşlar. Bir şeye rastlamadım. Neyse biz yapmamız gereken şeyi yapalım o zaman. Bunu çevirelim. Ne oldu? Açılmadı bu. Bunlar tutuyor zinciri.
Ya şimdi ben bunları yaparken bu Zeus bunları görmüyor mu acaba yani? Gelse de durdursa ya beni bu. Niye öyle bir şey yapmıyor yani? Bunlar nereden çıktı? Şöyle. Dur. Şöyle. Yanın bakayım arkadaşlar. Ya bu bir daha ne diyor? 3 yargıç aşağıda. Hades de zinciri ellerinde sıkı sıkıya tutuyor. Manivela hareket ettirilemez. 3 yargıcı, o zaman o 3 yargıcı öldürelim. Aşağı inin. Ve nasıl ineceğiz bir daha? Neyse evet. Şuradan devam edelim. O gelin gelin. Panayır var, gelin. Hoppa. Gel. Öl oğlum, öl lan. Öl lan. Ölün lan. Çık ulan oradan. Gel lan buraya. Evet. Aşağı inelim. Zaten şurada yine bir şey var. Belli oluyor. Evet işte bulduk. Bir gorgon gözü daha bulduk ve evet gücümüz yükseldi. Bu müthiş bir şey. Valla biraz da büyü olsaydı iyiydi ya. Şuraya da kayıtlayalım arkadaşlar. Yine beklettiğim için kusura bakmayın. Evet şuradan can almıştık. Şuradan büyü alalım. Ve arkadaşlar videoya burada bir keselim. Diğer bölümde tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar. Sağlıcakla kalın.
PlayStation.